Hocam merhaba.
Merhaba Leman.
Obezite ülkemizde bir sorun mudur?
Evet, hem de önemli bir sorundur. Çünkü erişkin nüfusun neredeyse 1/3'ünü etkileyen obezite oranlarıyla ülkemiz bu konuda tüm Avrupa'da ne yazık ki birincidir. Ve yine ne yazık ki ülkemizin kadınlarında obezite erkeklerden 1,5 kat daha fazladır. Yine ülkemizde obezite 20'li yaşlardan itibaren artış göstererek 40 ila 70'li yaşlarda zirveye çıkıyor ve 70 yaşından sonra ise hızlı bir azalma gösteriyor. Bu durum 70'inden sonra insanlarımızın bir anda zayıflayıvermesinden değil, obez insanlarımızın çoğunun 70'ini aşamamasına bağlıdır ne yazık ki. Medeni duruma göre evlilerin bekarlara göre 3 kat daha obez olduğu görülür ki bu durum özellikle kadınlarımızda trajiktir ve yine ne yazık ki aslında kendimizi beğendirmeye sağlığımızdan daha çok önem verdiğimizi göstermek. Ama sevindiricidir ki eğitim seviyesi arttıkça sağlık konusunda artan bilinç ve değişen önceliklerle obezite azalmaktadır. Yine ülkemizin gelişmiş olan batısında obezite daha az gelişmiş olan doğusuna göre daha az görülmektedir. Son olarak kadınlarımızda erkeklerimize göre fazla olan obezitenin doğum sayısıyla artması gibi nedenlerinin yanında spor alışkanlığının olmaması ve güne gitmek gibi alışkanlıklarla da doğrudan ilişkili olduğunu görmekteyiz.